Bir adam düşünün, hayatının en güzel yıllarını özgürlüğü elinden alınmış bir halde soğuk ve karanlık bir hücrede geçirsin. O adam Iwao Hakamada. Eski bir profesyonel boksör, ancak adı spor tarihine bir zaferle değil, dünyanın en uzun süre idam sırasında bekleyen mahkum olarak geçmiş. Dile kolay, tam elli altı yıl. Merhabalar sevgili izleyen, ben Ege. Eğer bu tarz videolar hoşuna gidiyorsa beni takip etmelisin. Bu kanaldaki her şeyi tek başıma yapıyorum ve desteğine ihtiyacım var. Her hafta mümkün mertebe daha önce işlenmemiş konuları mini belgeseller ile sizlere ulaştırmak hedefindeyim. Eğer takip butonuna tıkladıysan ben de Iwao Hakamada'nın acıklı ve ders niteliğindeki hikayesine başlıyorum. Iwao Hakamada bin dokuz yüz otuz altı yılında Hamamatsu'da dünyaya gelmiş, çocukluğu ve gençlik yılları ise kendinden büyük olan abisi ve ablasıyla beraber nispeten mutluluk içinde geçmişti. İkinci Dünya Savaşı'nı kaybeden Japonya yeni yeni toparlanmaya başlıyor. Iwao hem ailesini hem de kendisini geçindirmek için bir yandan işlerde çalışıyor, bir yandan da profesyonel olarak boks ile uğraşıyordu. bin dokuz yüz elli dokuz bin dokuz yüz altmış bir arasında tüy siklette çıktığı yirmi dokuz maçın on altısını kazanmış bu delikanlı yaşadığı dönemde boksun para getirmediği için geçim derdine düşmüş ve profesyonel boksu bırakmak zorunda kalmıştı. Bu arada evlenmiş ve bir oğlu olmuştu. Geleneksel bir yiyecek olan miso üretim fabrikasında işçiydi, ailesi için çalışması gerekiyordu. Gayet sakin ve sıcak bu aile ortamı Iwao'yu da mutlu etmişti. bin dokuz yüz altmış altı otuz Nisan gününde Iwao'nun hayatı sonsuza kadar değişecekti. Daha sonra anlattığı üzere yoldan geçerken patronun evinin yandığını gördü ve söndürmek için içeri koşturdu. Bu sırada patronun karısını ve çocuğunu yerde hareketsiz halde gördü. Yardımcı olmaya çalıştı, artık çok geçti. Olan yere gelen polis Iwao'yu tutukladı. Yapılan araştırmada iki yüz bin yenin kaybolduğu ve tüm ailenin hayatını kaybettiği anlaşılmıştı. Iwao artık patronun ailesindeki dört kişinin canını almak ve evlerini yakmakla suçlanıyordu. Hakamada hayatın sonsuza dek değişeceğinden habersizdi. Polis suçunu kabul ettirmek için onu yirmi üç gün boyunca aralıksız sorguya çekti. Bu sorgular sırasında maruz kaldığı baskı ve şiddet sonucu suçu itiraf etti ya da başka bir deyişle ettirildi. Anlattığına göre polis yirmi üç gün boyunca günde on altı saat tuvalet izni bile vermeden Iwao'yu sorgulamıştı. Uygulanan şiddet sırasında yere düşürülmüş ve itirafı zorla imzalaması sağlanmıştı. Ancak mahkemeye çıktığında bu itirafın zorla alındığını haykırdı, sesi duyulmadı, kanıtlar tartışmalıydı. Hatta neredeyse kanıt yoktu. Bir adet on üç santimlik bıçak kanıtlarda yer aldı ki daha sonra anlaşılacağı üzere suç aleti değildi. Bir de tam on dört ay sonra dava dosyasına eklenmiş kan lekeli çamaşırlar bulunmaktaydı. Kanıtların yetersizliği önemli görülmedi. Mahkeme onu bin dokuz yüz altmış sekizde idama mahkum etti.
Hakamada her şafak vakti gelebilecek bir ölüm haberiyle kırk altı yıl boyunca yaşamak zorunda bırakıldı. Her sabah gardiyanın ayak sesini duyduğunda sonunun gelip gelmediğini merak ediyor, ailesinden, sevdiklerinden uzakta adeta çürüyordu. Bu sadece bir insanın dayanabileceği fiziksel bir esaret değil, aynı zamanda ruhsal bir yıkımdı. Ama Hakamada'nın umudu hiç tükenmedi. Avukatları ve destekçileri onun masumiyetini ispatlamak için kararlı bir mücadeleye başladı. İtiraz süreçleri Japonya'nın ceza adaleti sistemi içinde uzun ve karmaşık bir yol izlemişti. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında idam cezasına çarptırıldıktan sonra Hakamada'nın ilk temyiz başvurusu bin dokuz yüz seksen yılında Japon Yüksek Mahkemesi tarafından reddedildi. Bu kararın ardından Hakamada'nın avukatları bin dokuz yüz seksen bir yılında yeniden yargılanma talebinde bulundular. Bu süreçte cinayet silahlarının yaralara uymadığı ve kanlı giysilerin Hakamada'ya ait olmadığı gibi yeni deliller sunuldu. Ancak Shizuoka Bölge Mahkemesi bin dokuz yüz doksan dört yılında bu talebi de reddetti. Hakamada tutuklu kaldığı otuz sekiz senenin tam on altı yılını tek başına bir hücrede geçirmişti. Kimi zaman pes etme noktasına gelmiş, psikolojisi alt üst olmuştu. Bu şekilde hayatta kalmayı bir şekilde başarmıştı. İdam cezası ise akılcı ve insaflı birkaç yerel yönetici sayesinde gerçekleştirilmemişti. Yargının kararlarını eksik deliller nedeniyle şaibeli bulmuşlar ve onanmaması için mücadele vermişlerdi. Japon Boks Federasyonu bile defalarca sürece dahil olmak istedi. Halkın gözündeki kaba ve şiddete eğilimli boksör imajı yüzünden Iwao'nun ceza aldığını, bunun bir ayrımcılık olduğunu defalarca haykırdılar, dinleyen olmadı. Ta ki iki bin sekiz yılına kadar. Yeni teknolojilerle yapılan D N A testleri cinayet mahallinde bulunan kanın Hakamada'ya ait olmadığını ortaya çıkardı. Giysiler suçlamanın temelini oluşturan kilit delillerdi. Ancak bu giysilerin Hakamada'ya uygun olmadığı ve üstelik olaylardan bir yıl sonra bulunduğu ortaya çıktı. Fabrikasyon kanıtlarla dolu bir dava sonunda çöküyordu. Giysilerdeki kanın bir yıldan fazla süre boyunca sıvı ortamda bozulmadan kalamayacağı bilimsel olarak ispatlanmıştı. Ayrıca cinayet silahı olarak bulunan bıçağın kurbanların yaralarıyla uyumlu olmadığı anlaşıldı. Bu ayrıntılar davanın temelinin ne kadar kırılgan olduğunu gözler önüne seriyordu. İlk davanın savcılarından Kumamoto, iki bin yedi yılında hata yaptığını ve Iwao'nun suçsuz olduğundan bahsetmeye başladı. Hatta Iwao ile görüşme talebinde bulundu. Hayatını katletmiş bu adamı Iwao kabul etmedi. Gerçi iki bin üç yılında kendisini ziyaret eden bir aktiviste göre Hakamada sanrılar görüyor ve ailesi dahil kimseyi kabul etmiyordu.
iki bin on dörtte Shizuoka Bölge Mahkemesi delillerin sahte olduğu kanısına vardı ve Hakamada'nın yeniden yargılanmasına karar verdi. iki bin yirmi dört yılına kadar süren davada tutuksuz yargılanmak için serbest bırakıldığında dışarıda bambaşka bir dünya onu bekliyordu. Yaşlandı, zihinsel ve fiziksel sağlığı önemli ölçüde zarar gördü. Topluma olan bağları kopmuş, ailesini kaybetmişti. iki bin yirmi dört yılında nihayet bütün gecikmişliğine rağmen adalet geldi. Mahkeme Hakamada'nın suçsuz olduğuna hükmetti ve ona tam anlamıyla bir beraat verdi. Adaletin bu kadar gecikmiş olması ise yüreklerde derin bir sızı bıraktı. Hakamada'nın hikayesi sadece bir adamın masumiyet mücadelesi değil, aynı zamanda bir sistemin karanlıklarının da bir yüzleşmesiydi. Onun yaşadıkları Japon ceza adalet sistemindeki işkence, zoraki itiraflar ve kanıt manipülasyonu gibi derin sorunları çıplak bir şekilde gözler önüne sermişti. Iwao Hakamada uzun bir esaretten sonra özgürlüğünü kazandı. Ama bu özgürlük ona hayatını geri getiremedi. O, adaletsizliğin insan hayatında neler yapabileceğinin çarpıcı ve hatırlatıcısı oldu. Bu hikaye adaletin bazen geç geldiğini ama bu gecikmenin bir insanın hayatında silinmez yaralar bıraktığını acı bir şekilde hatırlatıyor. Belki de hiç sahip olmak istemeyeceği bir dünya rekoru ile son günlerini yaşıyor Iwao. Dünyanın en uzun süre idam bekleyen adamı travmalarını asla atlatamayacak. Fakat adaletin herkes için temel bir ihtiyaç olduğunu bize belki de insanlık tarihi boyunca hatırlatacak. Evet sevgili izleyen, bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalı takip ederek sen de bu yolculukta bana destek olabilir, yorumların ile katkıda bulunabilirsin. Bir sonraki araştırma dosyamıza kadar kendinizi ihmal etmeyin, yaşamı sevin ve kedilerin uzaylı olduğunu unutmayın. Hoşça kalın.